Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda yeni çıkan Boruto Chapter 83 yani Boruto 2 Blue Vortex Chapter 3 inceleyeceğim ve üzerinde konuşacağım. Daha çok bu tarz Boruto videoları için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca geçen videoda da söylemiştim, üniversite için şehir değiştirdim ve sistem vesaire değişmiş olduğu için videoda ufak tefek aksaklıklar olabilir. Sesin azlığı gibi. O yüzden kusura bakmayın, önceden söyleyeyim dedim. Şunu da belirteyim, video izleyenlerin sadece %15 abone oluyor. Motive olmam için 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz Discord sunucumuzda açıklama kısmında aramıza katılabilirsiniz. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk panellerde Boruto yeni jutsusu olan Rasengan Uzhiko'yu oluşturmaya başlayıp Code'un üstüne doğru yürüyor. Code Boruto'nun bu özgüvenle üstüne gelmesine şaşırmasına rağmen kaçmayıp pençelerini kullanarak Boruto'nun arkasından saldırmaya çalışıyor. Boruto hızlı refleksleri sayesinde bu saldırıdan kolayca kaçınıp Code'u sanırım jutsusuyla durduruyor. Sanırım diyorum ama muhtemelen burada Code'un sersemlemesinin sebebi Boruto'nun Uzhiko'su sayesinde bu panellerde gördüğünüz rotasyonlar, yani dönen hava akımları bunu sağlıyor. Yani Code'un sersemlemesini sağlıyor. Bunu ileriki panellerde detaylıca göreceğiz zaten. O yüzden devam edelim. Code'un sersemlemesi üzerine Boruto herhangi bir saldırı yapmayıp Code'u son kez uyarıyor ve şunları söylüyor. Beni hemen Juubi'ye götür Code. Bu son uyarım. Yoksa öleceksin diyor. Fakat Code halen Boruto'nun güç üstünlüğünü kabullenmiyor ve saldırmaya devam ediyor. Fakat Code şu gördüğümüz panellerde ne kadar denese de Boruto'ya dokunamıyor bile. Bunun sebebi Boruto'nun hızı mı, yeni jutsusunun bir özelliği mi veya başka bir şey mi bu belirli değil. Ama bu chapter'a göre en mantıklı açıklaması Boruto Uzhiko gücünü aktifleştirdiğinde sadece Rasengan değil de yanı sıra ekstra güçlendirmeler de yaşıyor olabilir. Aynı karma kullandıktan sonra kullanıcıya gelen bufflar gibi düşünebilirsiniz bunu. Ardından Boruto bir anda tekrardan Code'un yanında belirip o beklemezken Rasengan Uzhiko'yu Code'a yapıştırıyor bir anda. Ardından Eida ve Daemon panellerine geçiyoruz. İkili bu savaşı izliyor ve Boruto'nun yeni jutsusu hakkında tartışıyorlar. Ve Daemon yerin titremesinden Boruto'nun tekniğini ufak da olsa anlamaya başlıyor. Ve Boruto'nun yeni jutsusunun gezegenin rotasını kullandığını söylüyor. Gezegenin rotasının Boruto'ya nasıl bir güç kazandıracağından bahsetmeme sanırım gerek yok. Yani bunu hepimiz anlamışızdır. Diğer panellerde savaşa geri dönüyoruz. Boruto Code'un bu jutsuya dayanabilmesine şaşırdığını belirtiyor ve sonraki panellerde rotasyonlar tekrardan gözüküyor. Ardından Code yere yığılıyor ve Boruto bunun üzerine bunu yok etmek istediğin gezegenin intikamı olarak düşün diyerek jutsusunu açıklamaya başlıyor Code'a. Boruto'nun açıklamasına göre Uzhiko Rasengan gezegenin çakrasının rotasını Boruto'nun oluşturduğu Rasengan takip ediyor ve Uzhiko böyle oluşuyor. Ve Uzhiko'nun Code üzerinde etkisinin devam edeceğini ve gezegenin rotası bitmeden önce Code'un yaşamının biteceğini söylüyor. Ardından Code inanmayıp ayağa kalkmaya çalışıp tekrardan yere yığılıyor. Diğer panelde de Boruto Code'a Uzhiko'yu bozarsam yaşamaya devam edebilirsin deyip onu ya burada sessizce ölürsün ya da buna bana Juubi'nin yerini söylersin ve yaşamında devam edersin diyor. Ardından Kawaki ile Shikadai'ler savaşa katılıyor ve Boruto'ya hesap soruyorlar. Shikamaru Kawaki'ye Code'u öldürmesi gerektiğini söylüyor. Boruto da buna karşın karışmamaları gerektiğini söylese de Kawaki Code'a saldırmaya çalışırken Code pençelerini kullanarak savaş alanından uzaklaşıyor. Bunun üzerine Shikamaru, Kawaki ve diğerlerine Code'un Yaralı olduğunu ve kolayca kaçamayacağını söyleyip kodu yakalamalarını emrediyor. Fakat Kawaki benim onunla bir işim yok, siz önden gidin deyip Boruto ile savaşma kararı alıyor. Ve şu gördüğünüz panelde Himawari bazı şeyleri fark etmeye başlamış olacak ki Boruto'ya abi diyerek sesleniyor. Ardından Sarada'nın ve Juubi klonlarının panellerine dönüyoruz. Çevredeki herkes Konoha Shinobi'sinin ağaca dönüşmesine şaşırıyor ve olanları anlamaya çalışırken Shinobi'nin halen hayatta olduğunu fark edip onu kurtarmaya çalışıyorlar. Ve tekrardan Kawaki ile Boruto'nun panellerine dönüyoruz. Kawaki çok mantıklı bir benzetme yapıp Boruto'ya ne oldu sana Boruto, Uchiha seni evlatlık mı aldı, bu tip de ne diyor. Ve Boruto cevap olarak halen sivri dillisin ve Hima da iyi görünüyor diyor. Ardından Kawaki her zamanki gibi dobra bir şekilde ölmek için memleketini seçtiysen sana yardımcı olacağım diyor Boruto'ya. Ve bunun üzerine Boruto bundan onur duyarım ama henüz değil diyor. Burada panelleri incelemeye devam etmeden ikili arasındaki gerilimden biraz konuşmak istiyorum. Şimdi ilk olarak ikilimiz bundan 3 yıl önce Boruto'nun Momoshiki yüzünden köye tehdit olduğunu düşündüğü için birlikte karar alıp Boruto'nun da rızasıyla şu gördüğümüz panelde Boruto'yu öldürme kararı almışlardı ve birbirlerine kardeşim diyorlardı. Ama bu panelleri incelediğimde nedense bu son chapter'da Kawaki'nin artık Boruto'ya karşı sadece kin ve nefret beslemeye başladığını hissediyorum. Bu geçen 3 yıllık arada Kawaki kendini anı manipülasyonuna fazlasıyla kaptırıp Boruto'nun yerine cidden geçmek istemiş olabilir. Çünkü hareketleri nedense bana şu an tam bir villain gibi geliyor. Yani kötü karakter gibi geliyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse, mangayı incelemeye devam edelim. Ardından Boruto Kawaki'ye yolundan çekilmesi gerektiğini söylüyor ve Kawaki de geri adım atmıyor ve böylece ikili arasındaki gerilim artıyor. Ve sürpriz bir şekilde Boruto'nun pelerin içerisinde omzun üstünde bir kurbağa görüyoruz ki bu çoğumuzun da tahmin edebileceği gibi seri boyunca hem Naruto'nun hem de Jiraiya'nın Sennin moda açmasına yarayan bilge kurbağalardan birisi olmalı. Ve bu kurbağanın seriye dönmesiyle anlıyoruz ki Kashin Koji'nin seriye dönmesine az kalmış gibi görünüyor. Yani bu timeskip sürecinde muhtemelen Boruto Kashin Koji ile de zaman geçirmiş gibi görünüyor. Seri ne kadar yavaş ilerlese de Kishimoto bana kalırsa bu Blue Vortex serisinde gayet ilgi çekici bir Boruto serisi oluşturuyor. Hem yeni gördüğümüz Juubi gizemi olsun hem de karakterlerin yeni halleri ve hikayenin gidişi bana kalırsa şu an gayet tatmin edici. Bu arada son panelleri incelemeyi unuttum. Hemen geri döneyim. Son panellerde Bilge Kurbağa Boruto'ya içeri sızabileceğini, yani kodun 10 kuyruklunun boyutuna gittiğini söylüyor. Ve burada Boruto muhtemelen Bilge Kurbağa'nın gördüğü şeyleri kendi gözüyle de görebiliyor. Çünkü panelde gördüğünüz gibi kurbağa Boruto'ya bak diyor. Chapter genel olarak bu şekildeydi. Dediğim gibi Kishimoto bence şu an Blue Vortex serisinde gayet iyi ilerliyor.
Açıklamada bıraktığım linklerden mangaya ulaşabilirsiniz. Söylemeyi unutmuşum videoda.
Bir sonraki videoda bu son gelişmeler hakkındaki teorilerle ilgili muhtemelen karşınızda olurum. O zamana kadar hoşça kalın. Bugün bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.